Herkese merhabalar, ben Alican Hoca. Öğrencilerim, madenler ve enerji kaynakları videoları bitti. Yani iki tane maden, iki tane enerji kaynakları videosu çekildi. Dedim ki ne olur iyi tekrar et, iyice bir özümse, öze çıkarıyorsan öze çıkar, tekrar yapıyorsan Türkiye haritası üzerinden tekrarını yap ve öyle bu soru çözümünü dinle. Yani soru çözümünü dinlemek için dinleme. Her şeyi çalış, öyle sanki sınavdaymışsın gibi, sanki mini bir test çözüyormuşsun gibi, bir K T S yani konu tekrar testi yapıyormuşsun gibi beni dinle. Ve sonrasında hep söylüyorum, ne yapacaksın? Bu sefer kendi kaynaklarından. Birinci kaynak bizim soru bankamızdı dedik. Soru bankasından soru çöz. Sonra ikinci kaynak iki üç hafta sonra ikinci kaynaktan soru çözebilirsin. Yani araya bir mesafe koy ki iki üç hafta sonra geriye dönüp baktığında madenler halen hatırlanabildi mi? Enerji kaynakları halen hatırlanabildi mi? Yoğun bir derste bol bol tekrar yaptım elimden geldiğince. İşte burada da yine size yardımcı olmaya çalışacağım. Hadi başlayalım. Hazırsanız soru çözüm başlasın ve öğrencilerim başlık maden ve enerji kaynakları. Peki ilk soru ne? Farkında mısınız? Genelde ben taktik olarak böyle illeri öne çıkartan soru tarzlarını çok hazırladım. Kendi soru bankamda da işte soru çözümünde de. Çünkü amacım şu: öğrenci bir illeri bilsin. Ne olur böyle çöze çöze, ne olur ara ara, hatta böyle dersin dışında mutlaka harita duvarında olsun ve ara ara tekrar et. Mesela önce isterseniz soru köküne bakmadan bu illerin hangileri olduğunu biliyor musunuz? Çünkü sonuçta bir iller var ve bu illerin madeni isteniyor anladığım kadarıyla. Öğrencilerim, ben de destek veriyorum. Türkiye'de burası Çanakkale. Peki benimle beraber sen de doğruyu bilecek misin? Burası Balıkesir. Şöyle yapalım. E burası Bursa. Bakıyorum Bilecik. Türkiye'de Muğla burası. Öğrencilerim Denizli. Afyon Karahisar. Hocam bu kim? Bakıyorum şöyle dostlarım. Kırşehir. Elazığ madenlerde böyle favori bir memlekette ve yine hemen komşusu Diyarbakır maden sorularında karşımıza çok çıkmıştı hatırlarsanız. Çünkü soru bir maden sorusu. O zaman illeri koyduktan sonra diyor ki sence bu illerde öne çıkan maden aşağıdakilerden hangisidir diyor. Öğrencilerim isterseniz önce cevabı vereyim. Sonra diğerlerinin neden olmayacağını söyleyeyim. Çünkü ben gördüm soruyor. Kesinlikle sen de aynı şeyi düşündün mü? Bu sorunun cevabı mermer. Hocam nereden yakaladınız? Afyonkarahisar'dan yakaladım. Nereden yakaladınız? Haliyle Balıkesir Marmara Adası vardı hatırlarsan, mermerde en önemli yerdi. O yüzden oradan yakaladım. Elazığ'ın o kırmızı mermeri ya da işte böyle vişne kurusu, vişne rengi demiştim. Haliyle o mermerden aklıma geldi. Peki elemeyi öğreteyim izninizle.
Hocam bu sorunun cevabı niye tuz olamaz? Öğrencilerim şöyle farklı bir renk kullanayım ve sana hatırlatayım. Mesela bunun cevabı neden tuz olamaz? Çünkü tuzda örnek veriyorum. Mutlaka Çankırı'yı görmeliydin. E burada Çankırı adına ben bir cümle göremiyorum. O zaman öğrencilerim bir Çankırı yok. E mesela İzmir Çamaltı Tuzlası çok meşhurdur. Haliyle bana Iğdır'ı vermeli, Iğdır Tuzluca diye bir yer öğretmiştim videoda. Böyle marka yerler var. O zaman onun adına bir şey yok. Hocam neden demir değil? Hemen bir altına gözüm ilişti. E mesela demir demek Malatya, Hekimhan, Hasan Çelebi, Sivas, Divriği, Kangal demekti özellikle demiştim. E bakın onlar renklendirilmemiş. Hocam krom olamaz mı? Öğrencilerim bakın krom adına işaretler var. Mesela Elazığ bir markaydı kromda. Elazığ Guleman demiştik. Ama Muğla, Fethiye, Köyceğiz, Dalaman da var. Tamam burası da var ama hatırlatayım. E burası da vardı. Haliyle bu Adana, Mersin çevresinde de yine krom maden yatakları bulunuyordu. O yüzden hani onları renklendirmesi lazımdı. E peki hocam her şeyi sileyim izninizle. Neden boksit değil? E boksit alüminyum demekti. Boksit demek Türkiye'de Antalya, Akseki, Konya, Seydişehir. Hatta ben hep kasıtlı yaptım. Şurayı bir renklendirecek. E haliyle renklendirilen iller içerisinde Konya'ya da Antalya verilmemiş. O zaman bu boksit de olamazdı. O zaman öğrencilerim ben de diyorum ki kim olabilir o zaman? Bu sorumun cevabı mermerdir. Dostlarım işte böyle tekrar edelim. Bakalım bizi hangi sorular bekliyor? Bugün çalışalım. Aşağıdakilerden hangisinde diyor bir maden kullanım alanıyla yanlış eşleştirilmiştir? Yani bana madenler verilmiş, yanına kullanım alanları verilmiş ve bir eşleştirme sorusu, klasik bir maden soru tarzı bu. Peki manganez diye bir maden vardı. Metal madendi. Aklıma Denizli, Tavas başta olmak üzere bazı iller gelecekti. Ve diyor ki özel sanayi çelik yapımında mı kullanılıyordu? Kesinlikle evet. O zaman bu doğru. Ben yanlış arıyorum. Barit. Benim aklıma Antalya, Alanya, Gazipaşa, Kahramanmaraş, Elbistan'a ben bir çırpıda geldi. Hani senin de öyle olmalı diyorum. Petrol, doğalgaz sondaj makinelerinde mi kullanılıyordu? Kesinlikle evet. Fosfat Türkiye'de Güneydoğu Anadolu, Mardin, Mazıdağ demiştik. Suni gübre yapımında mı kullanılıyor? Kesinlikle evet. Asbest, diğeri de amyant, hatırlayın ısıya dayanıklıydı. Aklıma böyle Amasya geldi, aklıma Hatay geldi değil mi? Böyle üç dört tane size il öğretmiştim. Bursa geldi. Çünkü spesifik bir yer yoktu demiştim. Isıya dayanıklıydı. O yüzden basınca dayalı boru, fren balatalarında kullanıldığını, itfaiye elbiselerinde kullanıldığını söylemiştik. Ya bu da doğru o zaman. Peki civa, metaller içerisinde hatırlarsanız sıvı bir metaldi. Türkiye'de özellikle İzmir, Ödemiş, Karaburun, Konya, Sarayönü ile bilinirdi.
E süs eşyası pipo yapılıyormuş diyor. Yanlış. Hocam süs eşyası pipo kimin için bir bilgiydi? Önemli olan karşılığını da verelim. Lüle taşı dostlarım. O yüzden buraya lüle taşı yazsaydı bu kullanım alanı doğru olurdu. Peki bir de şeyi halledelim. Hocam peki civan neydi kullanılıyordu? E termometrelerde, kimya sanayisinde. Öğrencilerim biz bunu biliyoruz, bunu hatırlıyoruz. İşte böyle kullanım alanları doğru olur değer verilseydi. E peki ilerliyorum. Bugün maden ve enerji kaynakları çalışıyoruz. Önce maden, sonra enerji kaynakları soruları gelecek. Soru bir altın madeni sorusu, klasik bir Ö S Y M sorusu. Ö S Y M söyle son altı yedi yıl içerisinde iki kere altından soru sordu, haberiniz olsun. Altın madeni demiş kuyumculuk, resmi para, altın kaplama, süsleme, diş hekimliği, madalya yapımında kullanılır. Size bir abi tavsiyesi, bir hoca tavsiyesi. Hani şu anda sınavda değilsin ya, her şeyi oku. Yani ne anlatmaya çalışıyorum? Sonuçta biz giriş cümlelerini mesela bazen niye veririz? Ya aslında burada bir şey hatırlıyorsun. Altın adına kullanım alanlarını öğrenmiş oluyorsun. Yani bazılarınız hani hızlı olma adına, vakti değerlendirme adına yukarıya okumuyor. Tamam bu altın soruyor, dur hemen cevabı bulayım diyor. Acele etme. Aslında sen bugün soru çözerken aslında bilgiyi de hatırlamış oluyorsun. Bir tekrar yapıyorsun. O yüzden ne olur testlerde falan bu şeye dikkat et. Yani yaprak test, soru bankalarında acele etme. Ama T G dediğim Türkiye geneli deneme sınavlarında işte zaman kavramını kullan. Sonrasında detaylı analiz et. O yüzden sana tavsiyem bu olabilir. Peki öğrencilerim, bu soru altın sorusu. Ben giriş cümlesini okudum. Diyor ki bana altın madeni söyler misin? Eşim ben de hepsinin mücadelesini vermeye çalışayım. Umarım böyle hata yapmayız. Denizli Tavas. Hocam aklınıza ne geldi? Manganez geldi. Kastamonu Küre. Aklıma ne geldi? Bakır geldi. Artvin Cerattepe altın geldi. Aradığımız cevabı bulduk. Tamam. Ya diğerleri? Malatya Hekim Hasan Çelebi demir geldi. E peki bakıyorum Eskişehir Seyit Gazi, hatta devamı vardı notta. Seyit Gazi Kırka diyordu. Öğrencilerim bor madeni. O zaman coğrafyada demek ki bunlar bu madenlerle ilişkilendiriliyor. E soruda altın. O zaman doğru cevabım kesinlikle C seçeneği. E peki hadi bir tur daha. Gelelim şu diğer soruya. Bu ne istiyor bizden acaba? Aşağıdaki haritada bazı alanlar numaralandırılarak gösterilmiştir. Aktif olarak işletilen bakır yatağı olsun. Bakır işleme tesisi istiyor. Nerede bakır işleme tesisi vardı? E hatırlayalım. Kastamonu Bakır işlenen bir yerdi. Samsun Türkiye'de bakır işleme tesisi olan bir yerdi. Artvin işlenen bir yerde ve Elazığ işlenen bir yerde. Haliyle öğrencilerim benim ne aramam lazımmış demek ki bu mavi kare içine aldığım yerden birine denk gelmeliyiz. O zaman beş numara bu alanın içinde, orası Elazığ tarafları, hatta böyle biraz daha yukarı çekilebilirdi. Çünkü Van Gölü ile biraz aynı hizada olması genelde bizim için önemli. Oradan yakalıyorduk. O yüzden biraz yeşil bir tık şöyle bir tık daha yukarıda tam Elazığ'ın olduğu yere denk gelmeliydi. Çünkü orada bakır işleme tesisi var. Hocam yani Anadolu'nun bu batı tarafında hiç bakır adına bir örnek yok mu? Hayır, yok idi. Endan test tekniğinden hep söylüyorum. Belki özel sektörün kurduğu tesisler olmuş olabilir. Ama test tekniği sistematiğinde genelde biz bunları öğretiyoruz. Ona biraz dikkat. Peki ilerleyelim ve bakırla ilgili yine yakın dönemde soru gelmişti. Lütfen kaçırma. Ne istiyor dostlar? Ben yine izninizle okuyayım. Türkiye'de önemli yatakları Seydişehir'de varmış. Kokaksu yani Zonguldak'ta varmış. Payas yani Hatay'da varmış. Acaba bu kim? Ben nereden yakaladım? Mesela giriş cümlesinden yakaladım ben. Konya Seydişehir, Antalya Akseki, Zonguldak Kokaksu, Hatay Payas. Hoca bu kim? Bunlar kesinlikle dostlarım kimdi? Boksit yani diğer adıyla alüminyum. O zaman boksit yatakları vardı. Hatta hatırla, Konya Seydişehir'de aynı zamanda işleme tesisi vardı. Boksit işlenince yani fabrikaya gelince neye dönüşüyordu? Alüminyuma. Hafif bir metal olduğu için demiştik. Haliyle inşaat sektöründe, uçak sektöründe, otomotiv sektöründe, elektronik sektörde kullanılıyordu. Bunlar böyle sana tanıtıcı cümleler olarak yazsın. E peki. İlerliyorum, coşuyorum ve bazen durgunlaşıyorum işte. Dört farklı madenin işletildiği bazı yerler verilmiş. Bunlar işleme tesisi. Hangisi bunlardan biri değil? Yani dostlarım dört tane işleme tesisi var. Beş tane seçenek var. Eşleştirme yapmam isteniyor. E yapalım. Türkiye'mizde Elazığ ve Antalya'da işlenen maden kimdir? İsterseniz ben böyle yanına yazayım ve aşağıdan da üstünü karalayalım. Krom. Var mıymış? Varmış. Bigadiç, Balıkesir Bigadiç, Kütahya Emet. Hocam burada ne işleniyordu hatırlatalım. Bor madeni. O zaman bor mineralleri, bor madeni olması lazım. Gördüm. Hocam bu ülkede Samsun'da, Artvin Murgul'da, Elazığ Maden'de, Kastamonu Küre'de. Az önce buna benzer bir soru çözmüştük. E bakır işleme tesisi vardı. E bakır nerede? E seçeneği.
Hocam Elazığ'ın Keban ilçesinde, Kayseri'de sanki böyle Çinkur adıyla işleme tesisi vardı. O zaman kurşun çinko olmalı. Demek ki öğrencilerim kurşun çinko işleme tesisi varmış bu memleketlerde. Hocam kim dışarıda kaldı? Zımpara taşı. Bu ülkede zımpara taşı, maden yatağı ve olacaksa işleme tesisi nerede olabilirdi? Kıyı Ege. Yani Türkiye'de kiminle tanınıyordu zımpara taşı? İzmir. Öğrencilerim Aydın, Muğla gibi memleketler söylemiştim. Ve işleme tesisi varsa, ki böyle öğretmiyoruz aslında, hatırlatalım videoları. Varsa kesinlikle kıyı Ege'de. Yani bu memleketler aranacak. O yüzden öğrencilerim bir eşleştirme sorusu, işte bunu da hallettik. E peki rengarenk bir soru geldi. Hocam ne istiyor soru? Türkiye'de aşağıda enerji kaynaklarından, enerji kaynaklarına geçtik. Yani artık maden değil bir enerji kaynağı sorusu. Neyle öne çıkıyor? Acaba Türkiye'de böyle Antalya'da, Konya'da, Mersin'de, Kayseri'de, Şanlıurfa'da ne beklersin? Hemen bir Konya gözüme ilişti. Çünkü videodaki bir cümle aklıma geldi. Nasıl öğretmiştim? Türkiye'de en büyük G E S, yani Güneş Elektrik Santrali Konya'ya kuruldu bir özel firma tarafından demiştik. Öğrencilerim kesinlikle bu güneş olmalı. Çünkü güneş adına marka yerler var. Şanlıurfa yine böyle devletin bizzat kurduğu önemli güneş elektrik santralinin bulunduğu bir yer diye aklımda kalmış. T'yi hatırlıyor musun? Şöyle Türkiye'yi ortala. Alt taraf zaten ne olacaktı? Güneş enerji santrali adına uygun. Hocam niye diğerleri olmadı? Hani elemeyi de öğreteyim. Öğrencilerim biyokütle bir çok büyük şehir. E sadece bu büyük şehirlerde yok ki. Rüzgar e, Marmara'dan kıyıya giden yerler vermeliydi, vermemiş. Jeotermalde hatırlatayım, böyle her şeyi siliyorum. Jeotermal derken akla Aydın, Denizli mutlaka boyanmalı. Öğrencilerim dalga enerjisi adına zaten Türkiye'de bir örnek yok. O yüzden Türkiye adına demek ki çalışacağımız noktada böyle bir bilgi vardı. Peki. Bakıyorum soruya. Haritada verilen illerin hangisinin sınırları içerisinde petrol çıkarılmaktadır? Öğrencilerim bu ülkede petrol çok az da olsa vardı. Yani ülkenin ihtiyacının yüzde onunu ancak karşılayabiliyordu. yüzde doksan dışarıdan alıyorduk. Irak, İran gibi ülkeler, Suudi Arabistan gibi ülkeler bize bu petrolü satan ülkelerdi. E Türkiye'de marka yer neresiydi? Güneydoğu Anadolu toprakları. Yani Güneydoğu Anadolu'da başta Batman olmak üzere demiştik. Yakın komşular olan Siirt, Diyarbakır gibi yerlerde, Adıyaman'da, işte böyle iki bin yirmi üçte biliyorsunuz Şırnak Gabar mı demişti. Şırnak Gabar'da böyle haber kültüründe paylaşılmıştı ve biraz böyle seçim, hani seçime yaklaşırken de hükümetin kendine göre hani böyle her iktidar bunu yapar, mutlaka bir seçim propagandası olarak da öne çıkarılmıştı. Haberlerde böyle paylaşılmıştı.
Şırnak'ta da petrol bulduk mantığıyla. Biliyorsunuz hocanız aslen Siirtli. Hocam bu Siirt memleketinde nerede vardı? Kurtalan denilen ilçemizde vardı. Siirt Kurtalan bizim merkeze bağlı bir ilçemiz. Öğretmen adaylarının Siirt'i yazarken tercihlerinden biri. Ya merkeze bari geçeyim ya da merkeze yakın Kurtalan, en azından biraz daha yakın günübirlik gidip gelirim mantığıyla. O yüzden öğrencilerim bu sorunun cevabı demek ki E seçeneğiymiş. Yani Siirt olmalıymış. E peki ilerleyelim. Bakıyorum şöyle. Ne sorusu? Haritada verilen illerin hangilerinde nükleer enerjinin kaynakları olan madenlerin rezervi bulunmaz diyor. Öğrencilerim, nükleer enerjinin önce şeyi hatırlayın lütfen. Kaynakları kimdi? Uranyumdu ve kimdi? Toryumdu. Peki ben nasıl öğrettim dersi hatırlatayım. Toryum'da Türkiye'de marka bir yer var yani test tekniği açısından. O da Eskişehir Sivrihisar'dı. Peki hocam bu Yozgat Sorgun diye bir yer, işte Uşak Eşme, Manisa Salihli tarzında yerler neyle tanınıyordu? Uranyumla. Peki enerji kaynaklarında Şırnak deyince zihnimizde böyle ilk çağrışım ne olmalı? Asfaltit olmalı. Hani sonra belki az önce dillendirdiğim petrol olmalı. Yani daha böyle petrol deyince akla öncelikle tabii ki Batman gelir. Ama asfaltit yani petrolün katı hali buradaydı. Ve hatta asfaltitle ilgili termik santral kurulduğunu söylemiştim. Peki bizim ülkeyi çalışıyoruz, soru tarzı öğreniyoruz. Burada ne var acaba? Haritalarda renklendirilen illerde verilen santrallerden hangisinin yıllık üretim miktarları üzerinde iklim koşulları etkiliymiş? Eğer bir enerji kaynağının üretiminde, elektrik üretiminde iklim etkiliyse demek ki iklimden etkilenen bir enerji kaynağı. Yani o su gücü olabilir. Haliyle o rüzgar olabilir. Öğrencilerim güneş olabilir. Hani bizim ülkede aktif olarak var olan anlamda söylüyorum. E bizde böyle dalga falan yok demiştik. E haliyle bu üçlü üzerinden gidelim. O zaman zıddı ne? Fosil yakıtlarla çalışanların iklimle bilgisi yok. E nükleer santral zaten daha bizde aktif değil. O yüzden fosil de taş kömürü, lignit kömürü, e haliyle bu ülkede petrol ya da doğalgazla çalışan termik santraller var demiştik. Peki üstüne gidelim. Öğrencilerim, renklendirilen yer. Yardımcı olmaya başlıyorum. Burası Zonguldak. Hocam Zonguldak'ta Çatalağzı termik santral neyle çalışıyordu? Taş kömürü. Aradığım cevap bu değil.
Öğrencilerim burası, bakıyorum şöyle, Tekirdağ değil de Kırklareli Hayrabolu olmalıydı. Haliyle kırk, hayır düzeltiyorum. Yok, Kırklareli Hamitabat, Tekirdağ Hayrabolu. Ben yanlışım. Tekirdağ Hayrabolu. Hocam bu Tekirdağ Hayrabolu'nda ne var? Tekirdağ Hayrabolu'nda dostlar doğalgaz çıkıyor. Ama tesis Kırklareli Hamitabat'ta vardı. O yüzden burada santral mi istemişiz? Santrallerden hangisinin yıllık üretim miktarları üzerinde iklim koşulları? Santral Kırklareli Hamitabat'ta, orada bence bir düzeltme yapalım. Yani bir daha söyleyeyim cümleyi isterseniz tekrar olsun diye. Tekirdağ Hayrabolu'da doğalgaz çıkıyor. Notlarını al. Ama tesis Kırklareli Hamitabat'ta var. O zaman doğalgazla çalışan termik santral vardı orada. O zaman yine aradığım cevabı değil. Yani önemli olan cevabın bu olmadığını bil ama doğruyu da bil. Peki hocam bakıyorum ne bu? Aydın Germencik. Evet, Aydın Germencik'te tesis var ve tesisin adı J E S T, yani Jeotermal Elektrik Santrali. E konumuzla ilgisi yok çünkü iklime bağlı bir şey değil. Yerin altından geliyordu, sıcak suydu. Kütahya'nın yeri doğru mu verilmiş? Doğru verilmiş. Kütahya'da Tunçbilek var. Kütahya Tunçbilek Termik Santrali. Neyle çalışıyor değerli hocam? Lignit kömürüyle. O zaman cevap bu mu? Evet, çünkü o memleket Elazığ, Karakaya Barajı bu. Karakaya bir baraj adı. Haliyle Karakaya Barajı'nda öğrencilerim elektrik üretimi mutlaka neyden etkilenecek? İklimden. Yani yağışlı günlerde elektrik üretimi daha iyi olacak. Kurak geçen mevsimlerde akarsu güçlü olmayacağı için yıllık üretim daha az olacak. Yani demek ki benden su ile ilişkili bir santral bulmam istenmişti. Ben de buldum. Ve burada bir düzeltme yaptım. Haberin olsun. Peki üstüne gidiyorum. Türkiye'nin şöyle farklı bir renk seçelim. Aşağıdakilerden hangisi bu alanda yer alan bir enerji kaynağı değildir? Son dönemlerde böyle Ö S Y M'nin farklı bir soru tarzı. Mesela Milli Savunma Üniversitesi'nde buna benzer bir soru geldi. T Y T A Y T'de buna benzer bir soru geldi. Son dönemlerde K P S S'de de yapmaya başladılar. En son mesela arıcılıkta biliyorsunuz buna benzer bir soru gelmişti. Türkiye'nin batısından bir kesim koyu renkle gösterilmiş. Sence burada ne yok diyor. Ben de üstüne gidiyorum. Taş kömürü var mı? Hayır. Çünkü taş kömürü Türkiye'de Zonguldak, Bartın, Karabük memleketlerinde olurdu. Hocam burada rüzgar enerji kaynağı var mı? Var. Hem de en önemliler. Hatta İzmir hatırlayın ne demiştim? Rüzgar santrali adına en önemli marka demiştim. E peki hocam jeotermal var mı? Aydın Denizli burası. Türkiye'de Aydın, Denizli, Manisa, Türkiye'de rüzgar adına bilinen yerler. Düzeltiyorum, jeotermal adına da bilinen yerler. E peki lignit var mı? E tabii ki. Mesela burada meşhur olarak lignit ne var? Bakıyorum şöyle Manisa Soma, yani ile Muğla Yatağan buralardaydı.
Hidroelektrik var mı? Hani belki bazı öğrenciler burada bir tereddüt yaşayabilir. Var. Ne demiştim? Bakırçay demiştim. Şöyle kalemi aktifleştireceğim. Bakırçay, Gediz, Küçük Menderes, Büyük Menderes gibi akarsular var ya demiştim. Doğrusunuz. Ağız kısımlarında çok önemli barajlar göremezsiniz. Ama o barajların ağız kısmına yakın yerlerde akarsuların ağız kısmına yakın yerlerde barajlar var. Mesela ne aklıma geldi? Gediz Nehri üzerinde Demirköprü Barajı vardı. Öğrencilerim ne aklıma geldi? Büyük Menderes üzerinde mesela Kemer, Adıgüzel gibi barajlar vardı. Yani aslında baraj var ama ağız kısmına yakın. Oraya dikkat. O yüzden hidroelektrik santraller de var mıdır? Vardır. Zaten cevabı biliyorduk da önemli olan bir tekrar yapmak. Çünkü bu ülkede taş kömürü, Zonguldak, Bartın, Karabük. Lignit kömürü, Manisa, Muğla haliyle öne çıksın dedik. Öğrencilerim ne istiyor soru? Bakıyorum şöyle bir geriliyorum, bir geriye çekiliyorum. Termik santraller verilmiş. Termik santrallerden hangisi de enerji kaynağı diğerlerinden farklıdır diyor. Yani bu sorular nasıl hazırlanıyor? Dört tane aynısı var, bir tane farklı olan var. Peki bakalım. Bursa Ovaakça. Dostlarım ben böyle memleketleri de hatırlatayım. Hocam Bursa Ovaakça neyle çalışıyordu? Doğalgaz enerji kaynağıyla. Manisa Soma linyit kömürüyle. Muğla Yatağan termik santrali linyit kömürüyle. Kahramanmaraş Afşin Elbistan linyit kömürüyle. Erzurum Aşkale linyit kömürüyle. O zaman öğrencilerim demek ki dört tane linyit kömürüyle çalışan santralim ama bir tane de doğalgaz. Hocam doğalgaz başka kim vardı ki? Kırklareli Hamitabat, İstanbul Ambarlı vardı. Ama lignit'te çalışan santraller başka yerde de vardı değil mi? Mesela bak onu birkaç kere videoda söyledim. Bursa'da lignit'te çalışan santralin adı neydi? Yine O ile başlıyordu ama Orhaneli'ydi. O zaman Orhaneli, Çanakkale Çan, Kütahya'da Seyit Ömer Tunçbilek, hani bilmen gereken Bingöl Karlova, Ankara'da Çayırhan, bu gibi isimlerle anılan termik santrallerimiz vardı. Bunu bir kez daha hatırlatayım. Peki. Öğrencilerim soru tarzı görüyorsunuz. Galiba bakıyorum son sorumu. Son soru galiba. Güzel bir çözelim bunu da hadi. Peki ne istiyor soru? Türkiye'de aşağıda enerji kaynaklarından hangisi günümüzde elektrik üretiminde kullanılmıyor? Derste ne söylemiştim? Derste dedim ki Türkiye'de nükleer enerji daha aktif değil.
Ama şu anda biz iki bin yirmi üçteyiz ya. Aslında vaat edilen neydi? iki bin yirmi üçte ilk ünite çalışacak. Yani böyle dört tane üniteden oluşuyor diye aklımda kalmış. Yani bir tanesi yavaş yavaş artık aktif elektrik üretecek dendi. Ama şu anda soru çözümünün yapıldığı aylarda daha değil. O yüzden ileride bir değişiklik olursa, aktifleşirse ben size onu zaten sosyal medya aracılığıyla bildiririm. Ama elektrik üretimde diğerleri aktif mi? Aktif. Bir de şey hatırlatalım, öyle bitirelim. Elektrik üretiminde peki en iyiler kimdi? İlk üçü bir hatırlayalım, kömürdü. Kömür derken demek ki sadece taş kömürünü değil, taş kömürü, lignit ve bir de dışarıdan aldığımız kömürler de dahil ediliyordu. Hocam iki numara kimdi? Doğalgaz. Eskiden çok daha elektrikte payı yüksekti. Son dönemlerde biraz prestiji düştü dedik. Ve üç numara iklimden biraz etkilenen su gücü. Su gücü zaten genelde kendine üç dörtte, çünkü yüzde yirmi beş yirmi altı oluyor en fazla. Yani ülke elektriğin dörtte birini ancak karşılıyordu. O yüzden öğrencilerim böyle bir soruydu. Nükleer enerjiyi biz Mersin'de işte kurduk ve orada elektrik üretmeye başlayacağız ama daha başlamadık dedik. Umarım yardımcı olmuşuzdur. Yine böyle peş peşe sorular çözdük. Her seçeneğe biraz dokunmaya çalıştık. Biraz tekrar yaptık. Nasıl düşünmeniz gerektiği konusunda nacizane bilgim ölçüsünce yardımcı oldum. Umarım bir katkı sağlıyoruzdur. Umarım soru çözümleri güzel gidiyordur. Lütfen sen de hep söylüyorum yorumlara. Acaba atıyorum on iki on üç tane soru vardı. on üçte iki, on üçte bir yaptım. Hocam ben bunu şu anda sınavda buna benzer bir soru gelse herhalde kaçırırdım ya da artık öğrendim. O eleştiri ve öz eleştirileri hep beraber yorumlarda görelim. Ve ben de ona göre yine hazırlığımı yapayım. Kendinize çok iyi bakın. Hepinize iyi çalışmalar diliyorum.